Merve, sen bu tabağının tarifini kimseyle paylaştın mı?
Hayır. Kimseyle paylaşmadım.
Çok enteresan ya.
Emin misin?
Eminim kimseyle paylaşmadım.
Yakın arkadaşları veya iş arkadaşları, hiç kimseyi.
Hayır, paylaşmadım. Kimseye tarifini vermedim.
Şef, şefli.
Hayır, sadece fotoğrafını gösterdim, o kadar.
Kimlere gösterdin?
Şefime gösterdim yorum almak için.
Başka?
Başka kimseye göstermedim.
Bize 2 gün önce bu tabağın birebir aynısı geldi.
Yok şef, vallahi yok yani. Ben önümde aradıklarında önümde firik bulguru vardı. Firik bulgurundan ne yapayım? Öyle sade sade vermek istemedim. Soğanları iyice öldürdüm. 3 çeşit soğanım var içinde. Sonra kemik suyu yaptım kendim evde. Onun da videosu falan var hepsinin. Kemik suyunu kullandım ilikli.
Senin dediğinde kaldırık sarmışlardı şeye, ete.
Hı hı.
O değil mi? Ondan bahsediyorsun.
Evet ama aynı yani tabak.
Benziyor ya.
Yok şef, benim buradan tanıdığım da yok.
Allah Allah.
Yani yok.
Arkadaşının adı neydi sen daha önce şey yaptın?
Ne yaptım? Hangi arkadaşım?
O tatlını yapan.
O kadar da değil İrem.
İrem değil miydi onu yapan ya?
Ya şef ya. <laughs> Şef çok ciddi ciddi söylüyorsunuz bir de. <laughs>